Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Her hafta olduğu gibi bu haftada ajanda için, kültür sanat için Kadir Kaymakçı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Helin'cim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Biraz sesim bu şey gibi çıkıyor olabilir.
Evet, biraz
Bilemiyorum.
hava değişimi diyelim.
Hasta da değilim. Belki olabilir. Bir çöl şey varmış ya.
Evet, birkaç gündür Afrika'dan gelen çöl tozları İstanbul'u ele geçirmiş.
Değil mi? Toz varmış İstanbul'da.
Belki onun etkisi olabilir.
Beni de ele geçirdi sanırım boğazımı. <laughs> Özür diliyorum.
Aman dikkat, maskeyle dolaşın diyorlar hatta dışarıya çıktığınızda o
Ya geçen bir maske takayım dedim. Dayanamadım. Biz nasıl o pandemi döneminde dolaşmışız maskeyle ya?
alışın. Evet, yazın ortasında bile taktığımız günler.
Gerçekten. Neyse, umarım bir daha gelmez o günler.
Umarım bir daha gelmez. Geçmişler olsun. Ben sana daha sonra sıcak bir çayla gelirim.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
O zaman bu hafta filmlerden başlayalım.
Başlayalım.
Hemen bu haftanın dikkat çeken filmlerinden birisi Dublör, Türkiye'de vizyona girdiği ismiyle The Fall Guy.
Evet, valla bu haftanın şöyle söyleyeyim aslında. Hollywood'da böyle bir sezon genelde yazın başlıyor ve tam da şimdi işte büyük bütçeli o blockbuster dediğimiz filmlerin vizyona girmeye başladığı dönem.
Hı hı. Hı hı.
İşte Nisan sonu, Mayıs'la birlikte Haziran, Temmuz'da tavan yapıyor.
Pik yapıyor.
Sonra devam ediyor. Sonbahara doğru ödül sezonu yaklaşırken işte ödül adayı filmler vizyona giriyor.
Ödüllü filmler, ödül olacak.
Sonra Christmas dönemi, sonra böyle bir Şubat, Mart biraz sakin geçiyor.
Hı hı.
Ve sezon The Fall Guy'la açılıyor diyebiliriz.
Hı hı. Böyle eğlenceli bir aksiyon veriyor sanki, değil mi?
Ya bir şey söyleyeyim, okuduklarım, benim de tahminlerim biraz o yöndeydi.
Hı hı.
Kaçırdım maalesef, basın gösterimi vardı ama çok beğenilmiş film. Çok eğlenceli. Başrolde Ryan Gosling, Emily Blunt var. Yönetmen John Wick, işte The Bullet Train, bu Brad Pitt'li, ondan sonra Deadpool 2'yi çeken, kendisi de bir dublör olan, dublörlükten gelen David Leitch, resmen böyle bir dublörlere saygı duruşu. <laughs> Bir dublörümüz var. Artık işten elini ayağını çekmiş. Bu arada bir kadın yönetmen de yeni bir film çekiyor. İlk filmi ve filmin ortasında başroldeki oyuncu, başrol yıldız kayboluyor.
Hı hı.
Dublör,
Dublörlüğünü yaptığı kişi yani oyuncu.
evet, bu filme dahil oluyor. Bir yandan filmde oynarken bir yandan kaybolan oyuncuyu arıyor. Yönetmenle de eskiden bir gönül ilişkisi var. Ve olaylar artık zıvanadan çıkıyor bir yerden sonra. İnanılmaz Böyle aksiyon sahneleri var. Hatta şöyle bir şey, bir filmde arabanın böyle takla atar ya, dünya rekoru kırmışlar. 8,5 takla atmış.
Oh.
Bir önceki rekor James Bond Casino Royale'de olmuş galiba. Orada da 7,5-8 taklaydı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir özelliği de var. Dublörlerle ilgili Ryan Gosling'in bir açıklamasını okudum. Diyor ki ya dublörler 100 yıldan fazla bir süredir biz oyuncuları film yıldızı yapıyor.
Doğru.
Yani hakikaten de yani filmin en böyle cafcaflı sahnelerinde bunlar kenara çekilip o dublörler giriyorlar ve bütün o bizi böyle ağzımızı açık bırakan sahnelerde onları izliyoruz.
Tehlikeli sahnelerde.
Hatta son yıllarda bir şey var. Oscar'larda da en iyi bu dublör kategorisi açılsın istiyorlar. Bunun bence de verilebilir.
Çok da haklı.
Ya gördüm böyle tartışmalar var. Kimisi istemiyor. Ne alaka? Dublör nedir? Nasıl değerlendireceğiz falan diye.
Hı hı.
Olabilir. Filmin içinde filme bir değer katıyor dublörler. O gözü pek işte o çok tehlikeli sahnelerde.
Hı hı.
Bu dublörler işte Oscar'a aday olsun, bu kategori olsun isteyenlerden birisi de zaten David Leitch. Bu film de zaten 80'lerde yine bir TV dizisi. Sen hatırlamazsın, bizim çocukluğumuzda 6 milyon dolarlık adam diye TRT'de bir dizi vardı.
Hatırlam.
Orada Lee Majors efsane bir arkadaşımız kendisi. Onun oynadığı bir dizi. Yönetmen çocukluğunda onu çok izlemiş. Hatta böyle sonradan dublör olmasına da etkileri olduğunu söylüyor. Bütün bunlar bir araya gelince de böyle bir dublörlere saygı duruşu gibi, dublörlerin yaptığı işe saygı duruşu gibi bir film çekmişler.
Hı hı.
Dublörler, dublörlük ya da onunla ilgili şeyler hatırlarsan Brad Pitt de 2 yıl önce o Once Upon a Time in Hollywood'da bir dublörü oynuyordu ve ilk Oscar'ını kazanmıştı. Böyle bir film çok eğlenceli. Yani ben hani sinema severlerin hafta sonu gidip böyle 2 saat gözlerini kırpmadan keyifle izleyecekleri bir film.
İzleyici.
Eleştirmenlerden de yüksek notlar almış.
Hı hı.
Hatta Ryan Gosling diyor ki Steven Spielberg'le karşılaşmış bir yerde usta yönetmen. Spielberg filmi çok sevdiğini söylemiş. Ryan Gosling diyor ki artık bundan sonra hiç önemi yok ne olacağının.
Hı hı.
Spielberg filmi sevdiyse benim için yeter demiş.
Gerisi önemli değil.
Bir de bir şey gördüm burada.
Bakalım belki ödül de alır önümüzdeki günlerde.
Dublör tasarımı, yani bu aksiyon sahneleri tasarımı diye bir kategori açmışlar.
Hı hı.
Genelde dublör koordinatörü falan diye geçiyordu. Tam Türkçe'ye doğru çeviremiyorum ama stunt designer diye bir kategori. İlk kez bir filmde bu isimle kullanılmış. Herhalde birkaç yıla en iyi dublör kategorisinde Oscar'ları da görürüz.
Yaygınlaşır.
Yanlış hatırlamıyorsam kendi aralarında dublörler bir ödül dağıtıyorlar ama Oscar'a dahil olmaları önemli.
Hı hı.
Burada da filmi Herkese tavsiye ediyorum yani çok çok eğlenceli gözüküyor film.
Ben de merakla bekliyorum. Hemen izleyeceğim.
Oyuncular arasında sevdiğimiz oyuncular hem Ryan Gosling olsun, Emily Blunt olsun. Aaron Taylor Johnson da var bu arada filmde, o kaybolan film yıldızını oynuyor.
Hı hı.
O da işte şu günlerde yeni James Bond arayışlarında ilk sırada ve ona rolün teklif edildiği, onun da düşündüğü söyleniyor.
Hı hı.
Muhtemelen kabul etmiştir.
Kabul eder yani. Hani James Bond olmak
Yakında böyle görkemli bir şekilde onu da açıklarlar.
herkese nasip olmaz ne de olsa.
Evet, muhtemel yeni James Bond'umuz da filmde var. Onu da orada izleyebilirler.
İzleyebiliriz. Peki. Bir diğer filmde Rekabet. Bu haftanın öne çıkan filmlerinden birisi. Aslında bir hikaye anlatıyor.
Hı hı.
Ve tenisçinin bir hikayesini anlatıyor.
Hı hı. Artık tenisi bırakmış, hocalık yapan
Evet. Hı hı. Taşi.
Tashi'nin hikayesini anlatıyor. Başrolde Luca Guadagnino.
Çok güzel söyledin.
İtalyancasını doğru söyledim mi?
Bence güzel söyledin.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Call Me By Your Name'den, Beni Adınla Çağır filminden hatırlıyoruz.
Hı hı.
Usta yönetmen. Challengers bir tenis filmi. Tenis filmi olmakla birlikte bir aşk üçgeni de anlatıyor. Hem rekabet hem o işte Tashi, eski eşi, yeni partneri gibi böyle bir ilişki filmi. O da çok beğenilmiş. Maalesef onu da izleyemedim bu biraz rahatsızlıktan dolayı bu hafta. Zendaya'nın böyle karakterinin biraz farklı olduğu, onun için yeni bir, hani kariyerinde yeni bir adım olduğu da söyleniyor burada canlandırdığı Tashi karakteriyle. Keyifli bir film. Çok da beğenilmiş, gördüm.
Hı hı.
Çok yüksekti notları. Onu da herkese tavsiye edelim.
Peki.
Keyifli bir film olur o da.
Haftanın yerli filmlerinden biraz bakalım istiyorum. Cadı dikkat çekiyor. Korku filmi kategorisinde ama bizim alışa geldiğimizden biraz daha farklı.
Geldiğimiz o işte bu hafta bir tane daha var. Neydi?
Evet, Zahar Cin Ahalisi bir diğer yerli korku filmi, cin filmi.
Haftada bir tane cin filmi yapıyoruz yani.
<laughs>
Yeşilçam maşallah.
Bir de serinlik filmiymiş bu Zahar Cin Ahalisi.
Ne?
Seri olacakmış, ilk filmiymiş.
Ha ilk seri olacak bir de. Ha, daha başlamadan seriye karar vermişler. O kadar tutacak yani.
Hikayeyi demek ki kurgulamışlar.
Valla bilmiyorum yani Yeşilçam ve bu cin filmleri dediğim gibi hep bir alıcısı var. Yapımcılar da bunun farkında.
Hı hı.
Belli bir kitlesi var bu filmleri takip eden. Bizim B-movie dedikleri Hollywood'da işte böyle biraz daha ucuz nasıl diyeyim efektlerle falan çekilen filmler oluyor.
Hı hı. Efektlerle. Bütçesi daha düşük.
Düşük bütçeli filmler. Bizim B-movie'ler gibi bu da. İşte biz biraz önce fragmanını konuşuyorduk işte oradaki makyajları falan.
Evet.
Ama bunu da seviyorlar, kiç buluyorlar, takip ediyorlar. Cadı bunlardan biraz farklı korku kategorisinde.
Farklı.
Erman Bostan yönetiyor.
Bir de Osmanlı'nın son döneminde de aslında bir dönem
Bir Hüseyin Rahmi Gürpınar öyküsü.
öyküsü.
Hüseyin Rahmi Gürpınar bizim edebiyatımızda mahalle hayatını, özellikle evlerin içinde o kadın sohbetlerini hem Osmanlı'nın son dönemi, işte Cumhuriyet'in ilk yılları çok çok iyi anlatan bir yazar. Çok eğlenceli kitapları var. İşte Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç olsun, Şıp Sevdi olsun, Kaynanam Nasıl Kudurdu diye hatırlıyorum.
İzdivaç.
Öyle bir kitabı var. Çok eğlenceli, böyle keyifli kitapları var. Cadı biraz farklı, biraz korku. Bu çöküş yıllarında genç bir dul Fikriye ve zorla Naşit Efendi ile evlendiriliyor ve onun köşküne taşınıyor. Fakat köşke taşınır taşınmaz bir cadı söylentileri çıkıyor.
Köşkün Sırrı.
Köşkün sırrı ve orada yaşananlar. Dediğim gibi benim ilgimi bir Hüseyin Rahmi Gürpınar eserinin Yeşilçam'da sinemaya uyarlanması bence dikkate değer.
Evet.
Hani bu hafta bir yerli film tercih edecekse sinema severler Cadı'yı tavsiye ederiz.
Hı hı.
Biz yine 80'lerde, yine sen hatırlamazsın ben ihtiyar olduğum için.
<chuckles> Öyle demeyelim de. <chuckles>
<laughs> Ahmet Uğurlu'nun TRT2'ye yaptığı Hüseyin Rahmi Gürpınar öykülerinden bir dizisi vardı.
Hı hı.
Çok da keyifliydi. Keşke bir yerle, belki vardır aslında, hiç bakmadım. YouTube'da bir yerde olabilir.
TRT arşivde belki olabilir.
TRT arşivde ya da YouTube'da arşiv bölümünde vardır.
TRT'nin arşivi var. Hı hı.
Herkese de onu da tavsiye ederim. Çok keyifli bir seriydi.
Hı hı.
Öyle çok yıllarca sürmedi ama belli bir dönem. Hatta yanlış hatırlamıyorsam TRT 2'nin de yeni açıldığı böyle 80'lerin sonu 90'ların başı Hüseyin Rahmi Gürpınar eserleri vardı. Ben hani işte böyle genelde bizim dizilerde dram ağırlıklı, işte Aşk-ı Memnu, Yaprak Dökümü, işte Çalı Kuşu gibi şeyler tercih ediliyor ama senaristlere tavsiyem Hüseyin Rahmi'yi de bir kurcalasınlar, bir okusunlar sayfalarını.
Hı hı.
Hüseyin Rahmi'den de çok keyifli mahalle öyküleri çıkabilir. Yani illa o dönemde geçmesi gerekmiyor. Bu döneme de uyarlanabilir.
Uyarlanabilir.
Tavsiye ederim.
Peki bakalım. Ben de merak ettim. Bakacağım. Arınma var bir de korku filmlerini de bitirelim. Bu da yabancı bir film.
Evet, gördüm.
Arınma. O da evet.
Böyle bir İtalyan kırsalındaki bir tapınakta geçiyor. Bir Amerikalı orada. Dediğim gibi ben gerilim <laughs> filmlerinden tırsıyorum ama bu İtalyan kırsalı da ilgimi çekmiyor değil.
Değil mi?
Severiz. Hatta şimdilerde Netflix'te bir Ripley var biliyorsun.
Hı hı.
Bizim yetenekli Bay Ripley diye bildiğimiz Ripley. Andrew Scott oynuyor. O da İtalya'nın Küçük kasabalarında geçiyor. Özellikle Atriani, bu Amalfi Coast bölümünde.
Hı hı.
Hatta o bölgenin insanları demiş ki ya bu dizi yüzünden şimdi turist akını zaten uğruyoruz.
Akın olacak.
Hani daha da uğramayalım diye. Ama sanırım arınmada o kadar güzel görüntüler var mıdır emin değilim.
İzlemeyeceğiz muhtemelen. Biraz daha korku, özenmekten ziyade korkutup yani.
<laughs> Biraz daha korku gerilim. Bu hafta korkudan yana hiç fena değiliz değil mi? Cadı var.
Evet, bayağı dolu dolu.
Zahar mıydı? O var.
Zahar Cin Ahalisi, bir de Arınma.
Arınma var.
Çocuklar için de bir öneri var. Küçük Don Kişot'un Maceraları bir animasyon filmi. Tabii ki de çocuklar da sinemayla buluşsun. Bunu da önermiş olalım.
Hem sinemayla buluşsun çocuklar, bence aileler, hem de Don Quixote'la tanışmaları, Sancho Panza'yla tanışmaları için de güzel bir fırsat.
Evet. Kesinlikle. Hı hı.
İlk modern roman kabul ediliyor biliyorsun Cervantes'in.
Evet, Cervantes'in.
Çocukların Don Quixote'la tanışması için de güzel bir fırsatmış.
Hı hı. Evet, daha sonra kitabını da okusunlar ama kesinlikle.
Onlara da onu tavsiye edelim. Biraz daha ileriki zamanda bilerdi.
İzlediler diye. Ama izlediler diye de hani olmaz. Kitabını da okusunlar.
Tamam.
Tiyatroya bakalım mı? Kardeşlerimi Arıyorum.
Kardeşlerimi Arıyorum. Bu yeni bir oyun. Sezonun yanlış hatırlamıyorsam yeni oyunlarından 2 Mayıs'ta ara sahnede var. 11 Mayıs'ta yine tekrar var. Oyuncular Buse Külkeci, Can Sertaç Adlıer, Gülüm Bakkaloğlu, Metehan Kaya, Uğur Uzunel. Kusura bakmayın onları isimlerini <laughs> aklımda tutamadım diye okuyayım dedim.
Hı hı. Ezberleyemedim.
Bu ödüllü bir yazar, İsveçli yazar Jonas Hansen Keimer'in 2012'de yazdığı bir eser bu. Stockholm'da yaşanan bir terör saldırısı sonrasında şehirdeki göçmenlerin bir gecede değişen hayatlarını böyle coşkulu, işte komik ve böyle hani nasıl diyeyim sana şenlikli bir şekilde anlatıyor.
Hı hı.
Dediğim gibi ödüllü bir oyun. Kardeşlerimi Arıyorum. Biraz daha böyle alternatif, böyle küçük sahnelerin, küçük tiyatro topluluklarının oyunlarını da duyurmaya çalışıyoruz.
Hı hı. İzlemek lazım.
İzleyen arkadaşlarım çok beğendiklerini söylediler. İyi bir oyun olduğunu söylediler.
Hı hı.
Ben de merak ediyorum. Fırsat yaratabilirsem gideceğim.
Hı hı.
Tavsiye ederim. Bu haftanın oyunu Kardeşlerimi Arıyorum olsun.
Evet. Arıyorum. İstanbul'da özellikle şimdi iki tane etkinlik var. Biraz sanatla dolu dolu olacak etkinlikler.
Hı hı. Hı hı.
Birisi aslında dans. İstanbul'da dans günleri başladı.
Hı hı. Evet, Uluslararası İstanbul Dans Günleri.
İlk kez yapılıyor şu anda.
Evet. 2 Mayıs'a kadar da devam ediyor.
Evet, 2 Mayıs'a kadar.
Yani bu hafta da devam ediyor.
İlk flamenco ile açmışlar.
Flamenco ile açmışlar. Kaçırdık onu.
Evet, maalesef.
Değil mi?
23 Nisan akşamıydı galiba yanılmıyorsam.
İzlemek isterdim. Aynen öyle. Müze Gazhane, Cemal Reşit Rey, Art İstanbul Feshane, Baruthane, Metrohan, Beyoğlu Sineması gibi birçok mekanda devam ediyor.
Hı hı.
Ücretsiz birçoğu.
Evet, ücretsizler.
Hatta hepsi ücretsiz galiba. Yanlış.
Bazıları ücretli sanıyorum. Ben birkaç tane ücretli gördüm ama muhtemelen ücretler de cüzi ücretlerdir.
Ücretli de var mıydı? Birçoğunun ücretsiz olduğunu gördüm. Evet, güzel etkinlikler var. İşte mesela 28 Nisan'da Biz Dans var Metrohan'da.
Hı hı.
Bu ücretsiz. Köroğlu Balesi var Tuzla'da, İdris Güllüce Kültür Merkezi'nde. Bu da ücretsiz. Beyoğlu sinemasında aslında güzel, daha önceden izlediğimiz ama dans konusu dans olan, dans ağırlıklı filmler gösterim var.
Hı hı.
İşte Black Swan, Natalie Portman'ın Oscar aldığı, Darren Aronofsky'nin filmi, La La Land var.
Oscar'lı.
Damien Chazelle'in Yes. <laughs> Yes nereden çıktı?
<chuckles> O bana yes, Oscar'a yes. <chuckles>
<laughs> Ryan Gosling'le Emma Stone'un Oscar aldığı film.
Emma Stone.
Hatta böyle bir karışıklık olmuştu değil mi? La La Land'de en iyi film Oscar'ı diye La La Land'ı açıkladı. Warren Beatty de aslında Moonlight kazanmış.
Evet.
<laughs> Öyle bir karışıklık olmuştu.
Orada bir kaos olmuştu.
O var. Yine Özgürlük Dansı var. Beyoğlu sinemasında gösteriyor. Dans severlerin, dansa ilgi duyanların takip etmesi gereken bir festival. Dediğim gibi etkinliklerin birçoğu da ücretsiz. İBB'nin, İBB Kültür'ün internet sitesinden de etkinliklerin tarihleri, saatleri takip edilebilir.
Hı hı.
Herkese tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz. Bir de 20 Nisan'da başlayan Art Weeks var. 28 Nisan'da da sona erecek.
Artweeks'te keyifli, İstanbul'daki birçok galerinin, sanatçının, kişisel koleksiyonun yer aldığı böyle bir hafta. O da 20 Nisan'da başladı. 28'ine kadar devam edecek. Şöyle söyleyeyim, hafta sonu ücretsiz de burada The Ritz-Carlton Otel'in içinde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Birçok eseri, birçok sanatçının birçok eserini bir arada görmek için iyi bir fırsat Art Weeks İstanbul. Her yıl tekrarlanıyor. Sonbaharda bir oluyor, sonra tekrar oluyor. Bu akaretlerde oluyor. Dediğim gibi hani güzel bir sergi gezeyim. Birçok sanatçının, farklı sanatçının, farklı galerinin ve kişisel koleksiyonları da her zaman mümkün olmuyor.
Hı hı. Hepsi bir arada aslında.
Bazı özel kişisel koleksiyonların, böyle koleksiyonerlerin elindeki eserleri görmek açısından da iyi bir fırsat.
Hı hı.
Dediğim gibi ücretsiz olması da ekstra bir güzel fırsat.
Bugünlerde.
Onu da tavsiye edelim.
<chuckles> Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu hafta bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sanatla kalın.
Hoşça kalın.